Borçlu olan bir kimseye kolaylık gösterdiğimiz zaman bu da muazzam bir sevaptır. Şimdi size çok muhteşem bir örnek vereceğim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahiret sahnelerinden bahseder. Bir adam gelir ama hayır adına hiçbir şeyi yok. Hayır adına bir şey yapmamış. Tabi adamın durumu belli. Tabi yol da gözüküyor, nereye gideceği de belli. Bu sefer bir hayır yok ancak sonra şunu söylüyor: Ya Rabbi, yani benim bir hayrım yok. Yani yaptığım bir hayırlı bir amelim yok. Ancak benim şöyle bir ahlakım var diyor. Birileri benden borç istediği zaman, ben zengin, imkanı yerinde olan bir insanım. Birileri benden borç istediği zaman, zengin ya da fakir, ne yaparım? Onlara kimilerine mühlet veririm, kimilerine zaman tanırım, kimilerine bazılarını affederim, almam. Hatta emrimde çalışan hizmetçilere, işçilere derim ki böyle davranacaksınız diye. Benim de böyle bir ahlakım var, başka bir amelim yok deyince alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu buyururlar ki insanlara kolaylık göstermede en fazla layık olan, bu kendisine hak olan, layık olan benimdir. Yani Allah Celle Celaluhu'dur. Madem ki bu insan insanlara o zor durumlarında kolaylık gösteriyor, ben de onu bağışladım, doğru cennete gitsin diye Rabbimiz emir verir. Demek ki bir kolaylık göstermenin de, insanlara yardımcı olmanın da, insanların sıkıntılarını giderme konusunda, insanlara bir rahatla sağlamanın da böyle ahirette cennet müjdesi var. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bulunduğumuz her ortamda insanlara kolaylık gösteren, zorlaştırmayan, müjdeleyen, nefret ettirmeyen kullarından eylesin.